Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Bu sefer çıkalım bir bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi burada aha başlıyor. Şimdi arkadaşlar Bed Wars'ı bilmeyen olursa Bed Wars demek yatağımızı koruyacağız arkadaşlar. Bu yatağı koruyacağız. Öyle bir şey. Biz şu anda yeşil takımız. Ee, bir tane altın geldi, bakın şu altın. Altın yazdı şurada. Üç tane altın yeter. Şimdi buradan arkadaşlar blok alacağız. Biliyorsunuzdur zaten. Ben almıştım, böyle oyun oynamıştım. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Şunu koy koy koy. Şunu koy. Arkadaşlar şimdi bu yatağı koruyacağız. Ne olursa olsun yatağı koruyacağız. Yatağı kırarlarsa e, bir daha doğamayız arkadaşlar ölünce. Yani biraz sıkıntı olacak bu video. Bu arada canlı yayın çekiyorum bilmiyorum. E, çünkü canlı yayın çekmeyi bilmiyorum. Belki canlı yayın olmayabilir arkadaşlar. Neyse bu kadar yeter değil arkadaşlar tabii ki de. Ee, Allah dört lazımmış. Bir dakika, şimdi diğerlerinin yanına gideriz. Bir de demir kılıç alacağım ben. Ah dört oldu. Allah abla taş ver taş. Tamamdır. Ha tamam, bizim takımdan geliyor. Aha bak, merdiveni aldık arkadaşlar. Neyse bu yeter herhalde. Biz de biraz para alalım. Yoksa demir kılıç alamayız. Altın. Bir de arkadaşlar bu oyunda elmas da var. Elmas yerine de gideceğiz. Burada bir tane green var. Tamam şimdiki. Şuradan bakalım ne alabiliyoruz. Equip'ten üç tane, bir tane e, demir kılıç. Şimdi gidebiliriz. Demir kılıç yazdı. Bak Cerenimo. Aa geliyor. Geliyor. Gel oğlum gel gel. Gel, gidiyor. Gidiyor. Olamaz olamaz olamaz. Haha. İşte bu, işte bu arkadaşlar. Adam bizi korudu e. Bizim e, şu blokları kora, koyarak bizi korudu. Teşekkürler. Dur şuraya taş koyalım ki çıkmak kolay olsun. Gel gel. Ha bak orada blok var. Arkadaşlar. Şu blok. Gel oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Bir arkadaşlar neyse.
Koş koş koş. Arkadaşlar. <gasps> Adam görmedi bizi. Dur. Ya kazma almadık. Vallahi yok ettim. Yok ettim. Yok ettim. Yok ettim. Ya dur ya. Hadi ya. iki bir sıfır tamam. Tamam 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 tamam. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Ha, üç tane olmuş. Nerede abla? Abla. Heh, ver şunu. Bir tane demir kılıç. Çünkü demir kılıcımız gitti arkadaşlar. Şimdi Yellow'u öldürmemiz gerek. Yellow gel, bekle oğlum. Geliyoruz. Dur, yapamadım. Bu videoda kim yapacaktı? Ya arkadaşlar. Şunu yapak bir. Ya. Arkadaşlar öleceğiz ya. Net öleceğiz he. Bir dakika şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar net öleceğiz. Uh. Koş koş koş. Ey. Ya oğlum. Tabletten oynamak çok zor ya. Bir de tabletten oynuyorum arkadaşlar. He. Yani öyle falan. Ana. Yellow gitti. Aha bir dakika. Kırmızı da gitmiş. Kırmızı. Bir tane kaldı kırmızı. Aha kırmızı burada. Gel buraya kırmızı. Geliyorum oğlum. Bak bak bak. Yatağı kırmış. Hı, evet. Oo bak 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 ne yapıyor? Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Ölürsen bir daha canlanamazsın oğlum. Hop git git git. Git oğlum dur lan ne oluyor? Dur lan dar dar dar. Oğlum benim demir kılıcım var lan. Aman tata. Ama neyse. Kılıcım var oğlum benim. Bak. Bak seni fena yaparım he. Bak seni fena yaparım. Seni öldürürüm. Ha seni öldürürüm bak öldürürüm. Öldürürüm. Oo. Aha, aga be ölmüş ya. Ölmüş. Neyse en azından yatağımız çalınmadı değil mi arkadaşlar? Ve bu videoyu biraz uzun çekelim. Şu an beş dakika olmuş. Res silinmiş, lobiye geri dön. Lobiye geri dön. İşte bu arkadaşlar. Sanırım kazandık. Bilmiyorum. Aman kaybettik. Bir dakika biz yeşil değil miydik ya? Bir dakika arkadaşlar ne oluyor? He kaybettik sanırım. Ya da kazandık. Kazandık arkadaşlar.
Başla başla. Ha şöyle. Bir dakika arkadaşlar, maç başlasın geliyorum. Baş başladı. Maç başlasın geliyorum arkadaşlar maç başladı. Maç başladı. Şimdi altın altın altın. Blue blue blue. Biz maviyiz arkadaşlar. Altın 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 hadi. Dört, dört tane altınımız olması gerek. Dört tam. Abla abla ver bana. Şu bloktan ver bir. Nerede? Ha bu. Ah tamam. on iki tane verdi bir de. Şimdi, bu oyunda bazıları çok şey ne desem bilmiyorum. İşte ne diyeyim. Ne? İki dakika na- nasıl yok etti? Arkadaşlar ben diğer oyuna geçip arkadaşlar aha başladı. Şimdi şuradan çıkalım. Abi çabuk almamız gerek beyler hadi. Bak yatak kırılacak göreceksiniz he. Sıkıntı şimdi. Koş koş koş. Şöyle bloktan bir tane yün alalım. Yün yün yün. Yün arkadaşlar yün. En iyisi yündür. En iyisi yündür. Mustafa adamdır. Mustafa diyorum oğlum, ne diyorum ben? Ben Ahmet Yiğit Rob'um. Hala Mustafa diyorum. Delireceğim. Ne diyorum arkadaşlar? Arkadaşlar. Abi adam taş devrine geçmiş, dur. Şunu bir kır. Adam taş devrine geçtiyse sıkıntı arkadaşlar. Yani adam bir o geçiyor ya. Biz geçemiyoruz, utanıyoruz. Öyle. Neyse. Biz şimdi gidelim. Altının biz iki tane var. Şu ipten aha, üç tane almamız gerekmiş. Abla, abla, oha on sekiz olmuş arkadaşlar. yirmi iki. Abi, abi bana bir şey ver. Bana kılıç ver abi. Abi. Adamsın, iyi ki varsın. Gelin oğlum buraya. Gel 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 gel. Ha, tamam bu bizim de. Aa acıdı. Dur sen gel gel. Aa, gidiyor arkadaşlar. Do do hadi. Hızlı. Gel lan buraya. Oğlum ne yapıyorsun? Geç. Git ya. Ya git. Ya iki bir savaşıyorlar. Savaş hadi hadi kazan şu savaşı. Bak yatağımız yok edilecek, göreceksin he. Öleceğiz, göreceğiz. Neyse ben gidiyorum da. Dur şuradan hemen. Oh, bekle bir dakika. Tamam al şunu. Git yallah.
Aha. Adam enayi gidiyor. Lan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Dur dur dur. Ya. Öldük arkadaşlar. Adamlar ne yapmış? Ya adamlar ne yapmış bizim kaleye? Abi ne yapıyorsunuz? Abo altın kılıç aldık arkadaşlar. Altın kılıç daha iyi bu arada. Minecraft'ta öyle değil ama nedense. Oh geçtik. Şu an koşma modundayız. Altın kılıç. Ok almış bir de. Dur ben de yay alacağım. Bizim kaç altınımız kaldı? Aga! Öldürecektim. Bizim kaç altınımız var ya? Aga be. Öf ya ölüyorlar. Abi siz buraya ne yapmışsınız? Bizim yatak kırılacak. Biz bir yatak kıramamışız. Siz ne yapıyorsunuz? He. Abi bizim kaç altınımız var? Heh, on dörtmüş. Aga! Düştüm. Delireceğim arkadaşlar. Kuduracağım he. Yatağımız kırılırsa bana rahat yok he. Arkadaşlar yeniliyoruz he. Harbi yeniliyoruz. Ve hiç kimsenin yatağa gitmemiş he. Kaç dakika oldu? Biz o zaman bu şeyi bir bitirek ya. Aa, çok zor. Şöyle koyalım. Koyamıyoruz. Arkadaşlar bu ne? Delireceğim he. Harbi delireceğim, şu merdivenden çıkacağım artık. Yani bir delilik yapmak gerekiyor yani bu oyunda. Eski parkurculardan kim kaldı oğlum? Aha bak şuradan yapabiliriz de. Şuradan bir blok alalım. Evet.
Aha bak Blue gitmiş. Blue orası olduğu göre bize de şurası kalıyor. Şuraya. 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 Blok koyunca oluyor arkadaşlar. Senin yatağını yok etti. Aa. Ha orası yeşil. Geç geç geç. Hop. O yatağı ben yok edeceğim he. Hiç kimse kusura bakmasın da. Tekrar tekrar blok alacağız arkadaşlar. Bak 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 bak. Bana dojlarlarsa sıkıntı. Bana bin kere dojladılar bu oyunda arkadaşlar. Haydi gidiyoruz. Aa bak orada yeşil orada. Görmedi bizi. Ondan bir tane bir e, oklasa mıydık ya? Neyse oklamaya. Kötüdür. Tamam çok az kaldı. Ee, şuradan tekrardan mı alacağız? Haydi. Hızlı biraz. Adam R P G salladı. Tövbe estağfurullah. Adam ateş topu almış arkadaşlar. Bakın ateş topuna inanmıyorsanız Allah bir dakika. Aga delireceğim. Bu ne? Adam nedir set? Adam ne terit set? Arkadaşlar biz e, pardon da onu yenemeyiz. İmkansız gibi bir şey. Dur ben şöyle bir ok alacağım he. Yoksa başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de şuradan zırh alacağım. altı tane çok o. yirmi beş olmuş arkadaşlar. Bak. Al al al. Arkadaşlar şimdi şunu da al. Ee, üç zümrüt yok mu benim zümrüt? Neyse. Gidelim bakalım deme takalım. Uf, bizim setimiz var abi. Setimiz yok da kılıç. Huh, kılıç. Kılıcımız var. De arkadaşlar bizim şeye ihtiyacımız var güne. O yüzden biraz sıkıntı. Aa. Oo, zümrüt. Zümrüt. İşte bu. Arkadaşlar. Haydi zümrüt yok mu?
Yanından geçti ha yellow. Aha bir tane daha zümrüt. Bak şimdi. Şuradan elmas. Max'miş. Netherite yok mu? Ya adam tahta zırhlıymış arkadaşlar ya. Yanlış söyledim. Netherite değilmiş. Hem bu oyunda Netherite yokmuş ya. Bir dakika. Ben nereden geldiysem oradan gideceğim. Değil mi? İlla. Aa bak, yeşilin yatağa gitmemiş. Yeşilin yatağa gidene kadar bana rahat yok abicim. Allah. Bir dakika. İlla aksiyon mu yaratacağız ya? Hop al. Buradan geçeriz. Allah Allah, ne aksiyona gerek var ki? Aa bak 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 bak. Bak şurada yünlerim var. Yatak şurada arkadaşlar. Aga! Agam benim. Aga. Ya şunu bari görseydim ya nerede olduğunu. on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi yirmi dakikada bitiririz hemen. Canlı yapalım. Canlı yapmayı bilmiyorum ama ne bileyim yapalım bir şey. Şöyle yürümeye geçince bak şimdi. Bak arkadaşlar. Bak ne güzel. Bak. Bak böyle yürüyünce kimse seni göremiyor. Daha rahat gidiyorsun. Aa bak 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 bak. Oğlum bak sen ne yapıyorsun lan? Lan okum yok. Adam öldürdü. Arkadaşlar beş tane azmış ya. Ben o zaman videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.